Entropi kanalından hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugünkü videomun konusu Camtasia Studio sekiz programı ile videolara bip sesi ekleme, küfürlerde falan kullandığımız. Hemen başlıyoruz. İlk olarak import media deyip küfürleyeceğimiz videoyu seçiyoruz. Ben Can Yılmaz'ın kadın eklemek için yaratılmak videosunu seçtim. Hemen ondan sonra track bir ekliyoruz. Ben büyüteyim şunu şöyle. Sonra küfür olan bir yer açıyoruz. Küçültüyorum. Hemen şurada bir küfür vardı.
Öyle bir bilinçaltı gelişiyor. Burada söyleyemediği için yakalanır. Bir bahane bir durumu soruya soruyla var bu. Konuşmayı öğrenir, küfür öğretiriz. Hadi oğlum amca
Tamam, tam burada küfür var arkadaşlar. O zaman buraya kadar olan kısmı kesiyoruz. Bunu geri alıyoruz.
pezevenk de
Gördüğünüz üzere tam olarak çok kısa bir sürelik bir beep sesi ekleyeceğiz şimdi. Şunu büyüteyim ben.
pezevenk
Tamam, buraya kadar beep sesi ekleyeceğiz arkadaşlar. Beep sesini alıyoruz. Benim beep sesimin bir kısmı bozuk olduğu için başlardan şöyle bir kısmını kesiyorum ben beep sesimden. Tamam. Şimdi arkadaşlar küçültüyorum ve beep sesini nereye kadar yapıyoruz? Tamam, buraya kadar şimdi beep'imizi koyduk. Ama fark ettiyseniz fark ettiyseniz arkadaşlar beep sesiyle normal e, ses karışık geliyor. Yani beraber geliyor. Bu nasıl engelleyeceğiz? Biliyorsunuz Camtasia Studio sekizin güzel bir e, çubuğu var. O çubuk ta uç kısımda yeşil ve kırmızı yerler var. Kırmızı yerden tutup beep sesinin olduğu kadar yere, yeşilden de baş, beep sesin başı diğeri kadar çekiyoruz. Ve audio'ya geliyoruz. Şurada yeşil çıkan yeri indiriyoruz. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar beep sesimiz oldu galiba.
de hadi. <laughs>
Gördüğünüz üzere beep sesi böyle ekleniyor.
Aslında o kadar kolay. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Ve ayrıca arkadaşlar, tam şimdi ekranı tıklayarak da videolara blur yani sis eklemeyi de öğrenebilirsiniz. Ekrana tıklayın yeter.